Burada kendinizi özel hissedeceksiniz. Cafe Art, kahvenin sanata dönüştüğü adres. Karaköprü 35 metre yol üzeri ve Piazza Alışveriş Merkezi'nde hizmetinizde.
Göbeklitepe Ajans %100 Siyaset programından herkese hayırlı akşamlar diliyoruz sevgili izleyenler. 14 Mayıs 2023 Pazar günü yapılacak olan genel seçimlerde artık yavaş yavaş da saatlere giriyoruz. Stüdyolarımızda tabii milletvekili adaylarını da konuk etmeye devam ediyoruz. Bugün yine stüdyolarımızda yine çok önemli bir konuğumuz var. Büyük Birlik Partisi Şanlıurfa Milletvekili adayı Sayın Halil Şen. Sayın Şen, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, sağ olun.
Tabii Şanlıurfa'dan Büyük Birlik Partisi Şanlıurfa Milletvekili adayı, 3. sıra milletvekili adayı oldunuz. Tabii Allah rahmet eylesin Muhsin Yazıcıoğlu bir ekol, bir idol, Türkiye için değerli bir lider aslında. Büyük Birliğin misyonu, vizyonu neler? Öyle başlayalım, ardından da programımıza devam edelim.
Teşekkür ederim.
Tabii buyurun.
Kıymetli kardeşim, hoş bulduk. Başta aziz milletimiz ve Şanlıurfalılara olmak üzere tüm vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyor, sevgiyle kucaklıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi, il ilçe başkanlarımızın ve tüm aday kardeşlerimin selamlarını iletmeyi de boynumun borcu biliyorum.
Evet. Evet Sayın Vekilim, tabii Sayın Muhsin büyük bir değerdi Türkiye için. Tabii onun vizyonu, misyonu, liderliği tartışılmaz. Buradan da Allah rahmet eylesin, bir mekanı cennet olsun. Bir kez daha da yad etmiş olalım.
Olsun inşallah.
Tabii Halil Şen, tabii bölge halkı sizi yakından tanıyor. Özellikle Akçakale, Harran, <clears throat> Eyyübiye ve birçok ilçede de, Şanlıurfa merkezde de halk sizi yakından tanıyor ama en azından Halil Şen kimdir? Kısaca sizi de tanıyalım.
Kıymetli vatandaşlarımızı bilgilendirmek maksadıyla sorabilecek en güzel soruyu sordunuz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Geçmişi 30 yıla dayanan şehit liderimiz Muhsin Başkan ve dava arkadaşlarımın kurmuş olduğu Büyük Birlik Partisi kuruluş tarihi olan 29 Ocak 1993'ten bu yana Türk siyasetinde büyük rol oynamış ve bu koca süre içerisinde hiçbir kirlenmemişliği bulmamış.
Evet.
Davası ilahiye kelametullah için nizamı olan her ferdi zalime alp, mazluma eren Türk tarihinin görünmüş olduğu siyasi dava partisidir.
Eyvallah. Tabii tartışılmaz Büyük Birlik Partisi gerçekten de Türkiye'de Sayın Muhsin Başkan'ın da kurucusu olduğu gerçekten vizyonuyla efendim tartışılmaz. Efendim sizi de kısaca bir tanıyalım. Halil Şen kimdir?
Güzel.
Kısaca bir sizi de tanıyalım en azından.
Evet. Evet. Kısa ve öz olarak şunu söyleyebilirim.
Evet.
Benim hamurum da, buğdayı da, suyu da nadide kentimiz Şanlıurfa'mızın toprağındandır.
Evet.
Dolayısıyla sizlere aynı sorunun ve problemlerin paylaşan, aynı havayı soluyup aynı suyu içen, kimimizin küçük kardeşi, kimimizin büyük abisi, kimimizin dayısı, kimimizin amcasıyım.
Evet.
20.12.1983 tarihinde Şirin Akçakale ilçesinde doğdum.
Evet.
Babamdan kalan ticari faaliyetleri devam ettirmekteyim.
Evet.
Evli, 16 çocuk babasıyım.
Evet maşallah yani Sayın Cumhurbaşkanımız 3 diyordu ama maşallah 16 tane fazlası da var yani.
Ellerinize.
Evet Sayın Vekilim tabii ki Şanlıurfa'da siyaset yapmak öyle kolay değil ama tabii sizler de sahalardasınız. Seçimlere artık saatler kaldı diyoruz. Artık saatleri saymaya başladık.
Aynen.
Şanlıurfa'daki seçim atmosferini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi sevgili kardeşim, şehit liderimiz Muhsin Başkan'dan aldığımız Muhsini duruş ve edep dolayısıyla öncelikle şunu belirtmek isterim ki bizler seçim öncesi de kardeştik.
Evet. Evet. Evet.
Seçim sonrasında elbette ki kardeş kalacağız.
Evet.
Komşu kalacağız. Bu nedenle birbirimizi üzmenin, kırmanın bir anlamı olmadığını kanaatindeyim.
Evet.
Tıpkı Muhsin Başkan'ın dediği gibi bizler aynı kilimin aynı desenleriyiz.
Evet.
Ayrılmamız, ayrışmamız pek olası mümkün değil.
Evet. Tabii bir bütünü oluşturuyor. Sizler de Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nun yolundan giden birer vatandaş olarak, siyasetçi olarak da kendinize Sayın Muhsin Başkan'ın önderliğinde bir lider seçmişsiniz. Peki Şanlıurfa ile ilgili olarak Büyük Birlik Partisi birçok seçime girdi ama bu dönemde Şanlıurfa ile ilgili olarak neler düşünüyorsunuz?
Doğduğum günden bu yana ekmeğini yediğim, suyunu içtiğim, havasını soluduğum, dolayısıyla bir yerde varlık nedenim olan Şanlıurfa benim için yaşamak gibi önemlidir.
Evet. Eyvallah.
Bu vermiş olduğum değerden dolayı mensubu olmaktan gurur duyduğum Büyük Birlik Partisi'nden Şanlıurfa'ma ve Şanlıurfalı kardeşlerime daha faydalı olabilmek için milletvekili adayı oldum.
Evet. Evet, başarılar diliyoruz. Umut ediyoruz ki gerçekten Şanlıurfa'ya faydalı ve güzel işler mutlaka yapacaksınızdır.
Sağ olun. İnşallah, inşallah.
Tabii bu bölgenin siz de öz evladı olarak, yakinen bu bir siyasetçiden ziyade bir vatandaş olarak Şanlıurfa'mızın mutlaka sizlerin de tespit ettiği sorunlar vardır. Kısaca bize bu sorunlardan bahseder misiniz?
Şimdi sevgili kardeşim, açık yüreklilikle şunu söylemek.
Evet.
Daha önce yukarıda ifade ettiğim gibi, bu topraklarda doğmuş, büyümüş bir ferdi olarak ben ve diğer vekil arkadaşlarım tüm sorunları birebir yaşadığımız için hepsine vakıfız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çözümlerinde başta Sayın Genel Başkanımız ve yöneticilerimiz olmak üzere biz adaylar talibiz. Bu yüzden baraj problemi yaşamadığımız bu seçimde büyük birlik olarak biz de varız diyor ve siz kıymetli hemşehrilerimizin bu defa oylarınızı Büyük Birliğe vermenizi evetle gül hilal basmanızı ülkemizi 20 yıl
Evet.
20 yıldır sırtlayıp götüren kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a beyefendiye vermenizi devletin bekası, milletin refahı için aziz milletin Refahı için sizlerden saygıyla talep ediyorum.
Evet. Evet, tabii ki sizler de bir siyasetçi olarak vatandaşlara destek noktasında çalışmalarınız da sürüyor. Mahallelerde, sokaklarda, caddelerde.
Aynen.
Sayın Muhsin Başkan'ın misyonunu anlatarak Büyük Birliğe destek vermeleri konusunda da çalışmalarınız devam ediyor. Tabii Sayın Vekilim, geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa'da ve 10 ilimizde bir deprem felaketi yaşadık. Ardından Şanlıurfa'da yine sel felaketi yaşadık. Acımız aslında büyük. Bu konuyla ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Şöyle ki özünde öncelikle bunları konuşmam gerekirdi.
Evet.
Kendi içinde büyük üzüntü yaşadığım, kabuk bağlamaz ve onulmaz yarayla ilgili konuşmaktan çok icraat yapmak yanlısı olduğumu beyan etmek isterim.
Evet. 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 Evet.
Pandemi ile başlayıp depremle devam eden, selle sonuçlanan, üst üste yaşadığımız bu felaketlerde elbette ki gerek ekonomi, gerek beşeri, gerek psikolojik olarak aziz milletimi derinden sarsmıştır.
Evet. Evet.
Ancak bu millet ta var olduğu günden bu yana hep birlikte destansı bir mücadele ile yaralarının %70'i oranında sarmış sarmaya devam edecektir.
Evet.
<clears throat> Şunu da belirtmek isterim ki yaşadığımız bu afetler vatandaşlarımızdan başlayarak müthiş bir özveriyle çalışan yardım kuruluşlarımızın askerimizi, polislerimizi, tüm kolluk kuvvetleri ve Cumhur İttifakı'nın öğeleri Sayın Cumhurbaşkanımıza takdir ve şükranlarımı sunuyorum.
Evet.
Şunu da özellikle belirtmek isterim ki Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi deprem ve sel felaketinin yaşadığımız günlerde bizzat kendisi Şanlıurfa'ya gelerek yerinde incelemelerde bulunup ihtiyaç ve talep doğrultusunda gerek kendisi bizzat gerekse bizleri yönlendirerek ilimize destekte bulunmuştur.
Evet. Evet.
Yaşadığımız bu afetlerde hayatını kaybetmiş Vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum.
Evet. Allah rahmet eylesin. Evet, gerçekten Rabbim bir daha bizlere o günleri de yaşatmasın.
Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Yaşatmasın inşallah.
Sayın Genel Başkan Destici de hem deprem bölgelerine hem de Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketinden dolayı buraları ziyaret etti Vatandaşlar Birlik Partisi olarak.
Sağ olasın. Allah.